MERSİN BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ İTFAİYE ekipleri yaşanan olaylara müdahale hızı ve başarılarıyla göz dolduruyor.
Devam ediyoruz.
Toroslar'da inşa edilen kapsamlı eğitim merkezi, Ata Eğitim Merkezi ve kısa süre önce alımı yapılan itfaiye erleriyle birlikte daha önce de güçlenen itfaiye dairesi etkin ve hızlı müdahalesi sayesinde halkın can ve mal kayıplarının en aza indirilmesini sağlıyor. yüz yirmi beş araçlı otuz üç istasyonda hizmet veren beş yüz seksen iki personel Mersin halkının can ve mal güvenliği için çalışıyor.
Çocuk geliyor.
Yangına müdahalenin yanı sıra her türlü arama, kurtarma ve AFAD olaylarına müdahale eden ekip aynı zamanda farklı illerde yaşanan felaketlerde de destek ekip olarak görev yapıyor. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında yedi bin yüz yirmi sekiz göreve giden ekip iki bin üç yüz altı yangına müdahale etti. Şubat'ta on bir ilde yıkıma neden olan deprem ve devamında yaşanan sel felaketlerine de müdahale ederek arama kurtarma çalışması yapan Mersin İtfaiyesi deprem bölgesine ilk ulaşan ekip oldu. iki bin sekiz yüz seksen dokuz arama kurtarma çalışmasına katılan Mersin İtfaiyesi yalnızca insan odaklı değil, tüm canlıları kapsayan görev anlayışıyla çalışıyor. Mahsur kalan hayvanların da imdadına yetişen ekipler tüm canlılar için mücadele veriyor.
Ahmet abi.
Tüm bunların yanı sıra eğitim odaklı çalışmalarda yürüten Mersin İtfaiyesi on iki bin iki yüz otuz üç kişiye eğitim verirken altmış sekiz kez eğitim tatbikatı gerçekleştirdi. Ekipler toplam dört bin yüz kırk altı iş yeri ve binaya yangın yönünden uygunluk raporu ve proje onayı verdi.